Evet arkadaşlar. Dün akşam köpekleri salmıştık. Yani köpekler çok fazla huzursuzdu. Ben de domuz geldi diye saldım işin açıkçası ama sanırsam domuz değil, farklı bir şeymiş. Yani hayvanların halinden anladığım kadarıyla çizgili sırtlan olabilir. Çünkü bu bölgede ondan daha büyük, daha yırtıcı bir şey yok. Hani daha önce köpekler porsuk, çakal, tilki öldürdü. Bu kadar yara almalarının imkanı yok. Zaten tilki öldürmeleri birkaç saniyelerini alıyor. Çakal da çok fazla dayanamıyor. Domuzla mücadelelerinde birkaç darbe alıp sağları solları yaralanıyor ama domuz dişi takıyor. O yüzden domuz yarası çok farklı oluyor. Birazdan işte konuşmanın sonunda Panter'le Yavuz'un halini de atacağım. Göreceksiniz. Bayağı yara almışlar. Özellikle Panter daha çok yara almış. Yani onun da şeyi nedeni tecrübesiz olması. Hani Yavuz ona göre biraz daha genç ama diğer köpeklerle yetiştiği için biraz daha tecrübeli. En azından kendini nasıl koruması gerektiğini falan biliyor. Maalesef köpekler bayağı derin yara almış. Panter'in sol tarafı delik deşik. Yavuz'un sağ ön bacağı tutmuyor. O taraf komple kan içinde. Zaten videoda da göreceksiniz birazdan. İşte gerçekten kangal köpeği şekliyle, şemaliyle değil yüreğiyle olduğunu göreceksiniz. Çünkü birçok kangal dedikleri köpeklerin bırakın ki bu tarz mücadeleye girmelerini, tilkiden bile kaçtıklarını gördük defalarca. Ama bizim köpeklerimiz tabii ki öyle değil. Biri Panter, Barış abinin Yavuz'un oğlu. Biri de Yavuz'un, Yavuz dediğimizde Yavuz'un torunu. Yani Mira ile Panter'in oğlu. Köpek zaten Yavuz annesine çekmiş sanırım. Annesi çok sert, yırtıcı, avcı bir hayvan. Yavuz da aynı onun gibi. Yani önüne düşürdüğü hiçbir şey elinden kaçırmaz. Ve henüz 1 yaşında. Allah nasip ederse büyütebilirsek 2 yaşına kadar gerçekten ekeleştirebilirsek artık it olmaya başlayacağı zaman daha çok neler yapabileceğini göreceğiz. Biz Panter'i biliyorsunuz. İsmail'de bir kardeşimiz var. Ondan aldık. Yaklaşık 6-7 ay önce falan. Panter de artık yavaş yavaş bizim köpeklerimize ayak uydurmaya başladı. Sonuçta İsmail onu şeyde yetiştirmişti.
Şehirde yetiştirmişiz. Tabii bizimki gibi dağda yetişen köpekle şehirde yetişen köpek arasında çok fark var. Köpekler acayip yara almış. Zaten yarın pazar günü oralarda bir pazar gezmesine çıkacağım. Karo, Venüs, Karakız'ı tabii Yavuz'la Panter'i götüremeyeceğim. Çünkü ikisi de çok ağır yaralılar. Bakalım öldürdükleri ya da mücadeleye girdikleri her neyse onunla ilgili öldürdülerse bir ceset tarzı bir şey bulabilecek miyiz diye merak ediyorum. Yarın eğer böyle bir şeyle karşılaşırsak zaten video çekip kanala atacağım. Yani Kangal'ın karşılığı bu köpekler arkadaşlar. Tabii bir kangalın fenotipi, genotipi falan filan bir şeylerden bahsediyorlar ama kangal tarifine uyacak tabii ki, belli başlı özellikler sergileyecek. Ama bunların hepsinin toplamında en büyük bence olması gereken şey yüreği. Şimdi iki yürekli köpeğin videosuyla sizi baş başa bırakacağım. İyi seyirler diliyorum. Eğer kanalıma abone olup destek olursanız, beğeni atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yani domuzun peşine saldık ama geldiklerinde bu halde ikisi de. Birazdan şeyde çekeceğim, Yavuz'da çekeceğim. Panter, gel Panter. Gel oğlum. Yani panterin sol tarafı pert olmuş vaziyette. Yalnız neyle mücadeleye girdilerse çok fazla yara ve bere almışlar. Yavuz'un da tarafı bu şekil. Yani bunun domuz olduğunu pek düşünmüyorum. O ne yapmış olabilir? Çok da emin değilim. Çünkü dişlemiş. Hayvan çok kötü dişlemiş. Sol tarafından. Maalesef ki bayağı yara almış. Tedavisine başlayacağız. Şimdi birazdan merkeze inip iğne ilaç alacağım Panterle Yavuz'a. Birazdan şeye gidince daha sonra yapıp yıkayacağım, temizleyeceğim. Bayağı bir yıpranmışlar. Yavuz'un da durumu kötü. Şimdi onu da çekeceğim. Evet arkadaşlar. Yavuz'un hali de bu. Yani Yavuz Panter'e göre biraz daha iyi. Yavuz da bacağının üstüne basamıyor. Boynu boynu hep kan. Yani tahmin edersem bir çakal, tilki, porsuk işi değil. Şimdi ikisi birden çok fazla yara almışlar. Büyük olasılık bölgede çok nadir bulunan çizgili sırtlanla mücadeleye girdiler. Tabi.
Hayır. Yani ben uzun süredir saldığım bir çift köpeğin bu kadar yara aldığını görmedim. Şşt, Venüs. Yani dediğim gibi şeyin... Hey! Hayır. Şşt, ne yapıyorsun? Bu da deliler delisi Venüs'ü. Neyse. Zaten her şey belli. Yavuz. Şşt. Gel bakalım Venüs. Gel yanıma. Gel Yavuz gel. Yavuz gel. Yani köpek acayip bir yara almış. Bu köpekle neye bu kadar yara? Bana Venüs kızana geliyor yavaş yavaş. Biraz agresif tavırlar sergiliyor. Neyse arkadaşlar. Yani bunu yorum açık bir şekilde YouTube'a atacağım. Aklınızdan geçenleri yorumlara yazabilirsiniz.